Bugün Yusuf ve Zeynep
Onu bugün asfaltta
sekiz yüz sekiz yazdırmaya gidiyoruz.
atacağım.
Çerez, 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 domates, patates.
Yok, bu sefer olmayacak arkadaşlar. Yine Yusuf'la eş olacağım bu arada. Ödeteceğiz size.
Olmayacaklar mı? Sude ne diyorsun? Çok kolay bu arada.
Ya bilmiyorum, biz bayağı güçlüyüz, o yüzden şansları yok gibi ya. Hayırlısı.
Evet arkadaşlar, bugün Aslı Sude'nin hiç planladığı gibi bir gün geçmiyor. Çünkü biz Yusuf'la birazcık iyiyiz de sanki.
İşte sekiz yüz sekiz yemeyiz. Çok büyük konuştum. Kameralara çıksın istemiyorum ben bunu.
Biz ee, hepsinin arkasını çeviriyoruz. Sonra bu eşek hanımefendi bir anda taşlarını döküyor.
Arkadaşlar şu şaka. Elimdekileri boşaltmamış. Ben de diyorum taşlar niye?
Gizli taktik. Kardeşim elimin kötü olduğunu anladı. Elimin kötü olduğunu anladı ve bilerek.
Arkadaşlar.
Hayır, sadece iki kere yaptım arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın.
Sadece iki kere zaten kaç el oynanır?
Arkadaşlar şu şahıs.
Eleman sahte okey mi abi on bir sandı sahte.
Evet, daha ilk
Güveniyorum.
Evet, eli güzel bence, o yüzden de çekiyor olabilir.
Hayır dur bekle.
şuradan yüz bir yediniz arkadaşlar.
Bekle.
Yok pardon. Nasıl bir şey yaptığını ben de anlamadım. Çok garip bir şey yaptım.
Hayır. Per olmayan şeyleri yan yana dizmişim. Bir dakika.
Evet.
İlk el açamayan ikililer.
Tek.
Arkadaşlar yenildikleri için bir el daha istiyorlar.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Söylemek istiyorum kameralara. Ben oyun başında on bir dedim zaten.
Dudak dansı yapıyorum. Tamam, on birinci el.
Bir dakika, kaç fark var?
Let's see, let's see.
Yanlış anlama Zeynep, bu konuda hiç şansın yok.
Ya bugün şanssızdım. Normalde daha şanslıyım.
Evet, çerez. Evet. Yine kazandık hem de farklı.
Oğlum ama ilk sayfadan yedi yüze yüz on iki nasıl oluyor?
Bir kere de kaybedelim değil mi?
Ha.
Hepsini toplamadım.
Mantıklı.
Bak bak bir sindir öyle devam edelim.
Bak ya şimdi.
Yenilen pehlivan güreşe doymaz diyoruz.
Doymaz. Ama daha baba ne yapsın? Baba daha ne yapabilir?
Bir sonraki sefer.
Peki rövanş var mı?
Baba daha fazla ne yapabilir?
Rövanş var mı? Yeter ya rövanş.
Ben de
Rövanş yok abi.
Takımlar değişir.
Takımları karmak lazım abi.
Ben Zeynep'le olacağım diğer rövanşta.
Tamam.
Evet, ben, bende sıkıntı yok arkadaşlar.
Evet.
Bende sıkıntı yok.
Ben niye Yusuf oluyorum ya?
Ben çünkü Zeynep'le olmak.
Merak